Anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız çarklar bu kez Konya'da dönüyor.
Batı Toros dağlarında Türkiye ekonomisine büyük katkı sunan boksit madeni bulunuyor. Toroslardaki zengin rezervler alüminyum üretiminde kullanılıyor. Konya Seydişehir'de bulunan Cengiz Holding'e ait Eti Alüminyum tesislerinde birçok aşamadan geçen boksit madeni yüksek sıcaklıkta eritilerek kullanıma hazır hale getiriliyor. Elde edilen alüminyum sanayinin birçok kolunda kullanılıyor.
Piyasaya sadece bir metal sunmuyoruz. Şu anda farklı alaşımlarda işte savunma sanayinin ihtiyaçlarına dönük veya daha farklı sektörlerin şu anda tabii teknoloji dünyada gelişti, ihtiyaçlarına dönük her türlü alaşımı yapabilme yeteneğimiz var. Yapıyoruz ve piyasaya da satıyoruz. İnşallah yakın gelecekte şu anda çalışıyoruz üzerinde haddanemizin de modernize edilerek özellikle savunma sanayimizin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yeniden modernize ederek inşallah orayı da çalışır hale getireceğiz. Böylece nihai ürünümüz bizim haddane olmuş olacak. Pek çok kimya sanayinin ham maddesi. Mesela yanma geciktiricili halıların üretilmesi. Yıllardan beri biz o sektöre mal satarız. Alüminyum hidroksit olarak alevlemeyi geciktirme ve çıkan, diyelim ki yangın çıktı. Alüminyum hidroksitin içerisinde 3 molekül su o sıcaklıkta buharlaşıyor ve zehirli bir gaz ortamı oluşturmuyor. Su buharı oluşuyor. İnsanların boğularak, zehirlenerek ölmesinin önüne de geçilmiş oluyor. Ayrıca biz şu anda kendi argelerimizde gerçekleştirdiğimiz Ve ATH dediğimiz alüminyum trihidroksit, yanma geciktirici malzeme, kablo sektörünün ihtiyacı olan malzemeyi üretiyoruz. Bir kabloda %60 civarında alüminyum hidroksit kullanılır. Alüminyum çok sert bir malzeme olduğu için çizilmez. Yüksek sıcaklıklara dayanır. Ergimesi 2000 derecenin üzerindedir. Dolayısıyla seramik sektörü Türkiye'de geliştiyse yine alüminyum tesislerinin önemli bir katkısı var.
82 bin ton alüminyum üretme kapasitesine sahip Konya Seydişehir'deki bu dev tesiste bugün Türkiye'nin alüminyum ihtiyacının %10'u karşılanıyor.
Metal olarak %10'unu karşılıyoruz. %10-11 arasında değişen bir rakam. %10'unu karşılıyoruz. Bu dökümhanenin kapasitesi 130 bin tona kadar çıkar. 80 bin tonu biz burada karşılarız. İşte 5-10 bin ton alaşım malzemeleri ilave edilir ve bizim mal sattığımız şirketlerdeki çıkan üretim bozukluklarından ortaya çıkan, burada demeyelim de geri dönüşüm malzemelerini de bize getirerek tekrar onları ama aynı alaşımda kullanmak kaydıyla, alaşım türlerini de değiştirmemek kaydıyla yine onlar da kullanılır. Böylece buradaki döküm kapasitemiz yıllık 130 bin tona kadar çıkar.
Burada üretilen alüminyum Avrupa'nın pek çok bölgesinde pencere profilinden uçaklara kadar geniş bir yelpazede kullanım alanı buluyor. Seydişehir'in emeğiyle bu ürünlerden yılda 400 bin ton üretilip 75 ülkeye ihracat yapılıyor.
İhracatımız tabi burası bir entegre tesis olduğu için sadece metal olarak değil, alüminyum hidroksit ve alümina, onların türevleri ve metal. Ağırlıklı olarak Avrupa ülkeleri. Mesela metal İspanya, Portekiz, İtalya, Almanya, Yunanistan, Bulgaristan gibi ülkeler. Mesela İran, yani alüminyum üreticisi olan ülkeler de dahil, ihracat yaptığımız ülkeler. Bunlar ağırlıklı özel alaşımlar şekliyle. Şimdi pazarda önemli bir yerimiz var ve kalite ve özel alaşımlar şekliyle. Güney Amerika ülkelerinden mesela Peru diyeyim, Peru, Şili gibi ülkelerde dahil oralara da ihracat yapıyoruz.
Özelleştirildiği dönemde kapanma aşamasında olan Konya Seydişehir'deki işletme bugün Türkiye ekonomisine milyonlarca dolarlık katkı sunuyor.
Yaklaşık 650-700 milyon dolar civarında özelleştikten sonra yatırım yapıldı bu tesise. Makine ekipmanların yenileşmesiyle birlikte mesela elektrolizde çıkan 60 bin tonluk üretimimizin %50'si iyi kalite diyebildiğimiz kalite şu anda 80 bin ton sıvı ham alüminyum üretir haldeyiz. Ve tamamı %99.9 saflıkta çok yüksek kalite düzeyinde metal üretiyoruz. O metal burada gördüğümüz potalar vasıtasıyla dökümhaneye taşınır ve dökümhanede piyasanın istediği alaşımlar neyse alaşım malzemeleri ilave edilerek alaşımlandırma yapılır ve piyasaya verilir. Dökümhanemizin üretim kapasitesi yaklaşık 130 bin ton. 130 bin tona çıkma ilave ettiğimiz özel alaşım malzemeleri artı bizim mal sattığımız şirketlerin kendi üretim prosesleri esnasında çıkan bozuk ürünlerine aynı alaşımları kullanmak kayıt ve şartıyla bize gönderirler ve biz onları tekrar burada aynı alaşımları kullanarak geri dönüşümde bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz.
Tesiste alüminyum külçe, T-ingot, yuvarlak ve yassı ingot, alaşımlı külçe, sıcak rulo, levha ve şerit gibi ürünlerin üretimi ve satışı yapılıyor.
Özelleştikten sonra yapılan iyileştirmelerle onları fabrika içerisinde gördük. Sadece makine ekipmanlar değişti. Çevreye uygun yeni teknolojiler transfer edildi. Burada gördüğümüz gibi burası şu anda fabrikanın en son ürün çıkışı. Elektroliz hanelerimiz tamamıyla modernize edildi, yeniden yapıldı. Yeni teknolojilerle hem fabrikanın diğer bölümleriyle birlikte baca gazı emisyonlarımız Avrupa Birliği kriterlerinin altına indi ve bacalardan gaz çıkışımız şu anda hiçbir bacamızda gözükmüyor. Ve bu bacalarımız Çevre Bakanlığı tarafından online 24 saat izlenen bacalar. Herhangi bir olumsuzluk olduğu zaman hemen bize ceza gelir. Şu ana kadar öyle bir ceza da yemedik. Avrupa Birliği kriterlerinin altında emisyonlarımız gerçekleşti.
Çarklar Dönüyor da bu hafta Konya'daydık ve Türkiye'nin en büyük tesislerinden bir tanesi olan Eti Alüminyum'da bir alüminyumun nasıl üretildiğini ve ekonomi olan katkısını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki haftalarda farklı bir bölümde farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.